Vay canına, bu waffle makinesi mi? Bu da içinde waffle olacağı anlamına geliyor. Boş mu? O zaman ben waffle yapacağım. Çikolata bir waffle makinesine koyuyoruz ve erimesini bekliyoruz. Ah, çok uzun sürüyor. Maksimumu açalım.
Hey, bu kötü kokuna şey de ne böyle? Bir şey mi yanıyor? Korkunç, gerçekten yangın var. Çabuk söndürmem gerekiyor. Justin, sen ne yaptın sana söylemiştim. Ben olmadan waffle makinesine dokunma. Challenge'e gitmemiz gerekiyor. Hadi.
Hadi bakalım.
Pekala, bir kat daha sandviçe ihtiyacımız var ve birkaç tane daha. Ben çok acıktım. Sadece çok kötü. Aa, son kat düştüm anneciğim. Aa, ben peynir içindeyim. Aa, aklıma harika bir fikir geldi. Tüm ekmeği bir fırın tepsisine koyabilirim. Her şeyi üzerine koyabilirim ve tüm çikolatalarımı ve birkaç marshmallow'u da. Pekala, fırına gönderebiliriz. Hadi bakalım. Vay canına, ne kadar güzel. Bu lezzetli şeyden zaten ağzım sulandı. Küçük parçalara ayırıp bir tabağa koyarız. İkinci bir tostla da kapatabiliriz. Justin'e göstermeliyim.
Tamamdır top, hazır ol. Şimdi sana vuracağım ve deliğe uçmak zorundasın. Ay!
Anneciğim, Justin kardeşim, iyi misin? İyi misin? Vay be, harika. Sana lezzetli bir şey getirdim. Bakacak mısın tadına? Kendim yaptım.
Tabii ki. Bu marshmallow'dan sandviç mi? Aman tanrım, harika. Ne kadar lezzetli. Şimdi dilimi yutacağım.
Ah, bu da ne böyle? Bu saatte bu kadar gürültüyü kim yapıyor? Kontrol etmem gerekiyor. Hey, burada kim var? Aa, bunlar ne kim böyle anneciğim?
Hey, görünüşe göre bizi fark ettiler. Hayır, kaç.
Gidin buradan pis hamam böcekleri. Tüm dondurmamı yediler ya, kabus. Lezzetli yiyecekler yiyen hamam böcekleri. Daha kötü ne olabilir ki? Bu ne böyle? Dondurulacak bir dondurucuya benziyor. Test etmemiz gerekiyor. Sadece çikolatam doluydu. Bu yüzden kırıntıya kadar her şeyi ötürüyoruz. Biraz süt ekliyorum ve her şeyi karıştırıyorum. Biraz zamana ihtiyacım var ve karışım hazır olacak. Sertleşmiş, süper. Her şeyi bir rulo şekline sarıyoruz ve bardağa koyuyoruz. Burada kesinlikle her şeyi çikolatayla süslememiz gerekiyor.
Acilen Justin'e göstermem gerekiyor.
Hadi bir balık var. Bekle Nancy, sessiz olmalısın. Neredeyse bir akvaryum balığı yakaladım. Bana 3 dilek verecek. İşte o geldi, yakaladım. Peki sen bana ne getirdin? Vay canına, dondurma mı? Lezzetli. Nefis. Ayrıca çikolatalı. Nancy balık. Ha, tamam.
Ne ilginç bir film. Ay ne kadar acıttı. Aa, bu ne? Bir tane sert bir şey mi aldım? Nasıl olur ya? Bir kova tahıl var. Berbat. Ama ne yapacağımı zaten biliyorum. Çikolataya ihtiyacım var. Tüm tahılları bir tavaya döküyorum ve çikolatayı ekliyorum. Bekliyoruz. Vay canına, patlamış mısır patlaması ne kadar eğlenceli. Ah, hiçbir şey kaçmaması için onu kapakla kapatmam gerekiyor. Peki orada ne var? Vay canına, çikolatalı patlamış mısır. Bu konuda kesinlikle dişlerimi kırmayacağım. Ama Justin'e göstermem gerekiyor.
Hadi bir tane daha. Soldan soldan. Bir tane daha. Ay Nancy, sana boks sırasında dikkatimi dağıtmamı söylemiştim.
Üzgünüm kardeşim, sana bir şeyler getirdim, ister misin?
Vay canına, ne kadar güzel kokuyor. Hayret verici. Bu çikolatalı patlamış mısır. Denemeliyiz. Çok lezzetli.
Kahvaltıda mısır gevreği istiyorum. Ama süt nerede? Ay, çok az süt kaldı. Peki neyle yiyeceğim kahvaltıyı? Ha, tamam, böyle yiyeceğim. Ama bir dakika. Harika bir fikrim var. Çikolatayı eritip içine mısır gevreği ekleyebilirim. Çikolatayı ve kuru kahvaltıyı karıştırırsanız bir kalıba koyup çikolataya dökseniz mükemmel bir tatlı olacak. Tamamdır. Koyduk. Ve tadına bakmalıyız. Ne kadar havalı.
Hadi ama sizi duyamıyorum stadyum. Hayranlarımın sesleri nerede? Nancy, sen burada ne arıyorsun? Başka bir atıştırmalık mı getirdin? Denemek istiyorum. Vay canına, bomba gibi tadı var.
Ben hiç kek yapamıyorum ya. Keşke tatlı lezzetli bir şey olsaydı. Vay canına, fikrim var. Tatlı kekler için sadece tost ekmeğine ve en sevdiğim çikolataya ihtiyacım var. Ve o zaman bir sürü var bende. Çikolatayı alıyoruz, ekmeğe koyuyoruz ve kapatıyoruz. Şimdi ise bardakla gereken şekli veriyoruz ve kızarmaya gönderiyoruz. Vay canına, ne kadar güzeller. Hazır. Lezzetli kokuyorlar. Tadı nasıl acaba? Vay be, nefis. Justin'i de götürmeliyim.
Tamamdır, birisi var. Hara! Hey Nancy, neden beni bu kadar korkutuyorsun? Bu ne böyle güzel görünüyor. Tadı nasıl? Vay canına, bunlar çikolatalı turtalar. Aman tanrım, hadi birlikte yiyelim. Aferin.
Aklıma harika, zekice bir fikir geldi. Tek yapmam gereken çikolatayı eritmek. Bunu su ısıtıcısında yapacağım çünkü böyle daha hızlı. Hazır, açıyoruz ve bakıyoruz. Bu gerçekten erimiş çikolata. Şimdi her şeyi bir çubuğa dökmemiz gerekiyor. Gerçekten çikolatalı şekerler oluyor. Vay be! Her şeyi rengarenk pasta süsüyle süslemeliyim ve gösterebilirim. Justin! Ay yine mi rock müzisyeni mi oldun? <laughs> Umarım oyuncak ayılar hala senin hayranındılar. Sana lezzetli yiyecekler getirdim.
Oo evet, ne kadar lezzetli. En sevdiğim çikolata. Ablacığım sen en iyisisin.
Evde neden bu kadar soğuk ya? Orada ısı nerede? Çenem titriyor bile kabus. Çenem yerinde dur. Ha, bir fikrim var. Hiçbir şey sıcak kakaodan daha iyi ısıtamaz. Şimdi pişireceğim ama önce fazla kıyafetleri çıkaracağım. Kakaoyu bardağa döküyoruz. Ha, hey, tüm kakao nerede? Kahretsin, dün onu içtim ya. Bir şeyler düşünmem gerekiyor. Ha, buldum. Benim çikolatam var. Sıcak kakao yapmak mümkün değilse o zaman sıcak çikolata yapalım. Sadece sütü ısıtmamız gerekiyor. Döküyoruz ve bekliyoruz. Aa, kaynıyor. Biz de şimdi şarkı dinleyebiliriz ve dans edebiliriz. Ha, kaynadı. Harika. Şimdi çikolatanın üzerine döküyoruz ve iyice karıştırıyoruz. Tatlı marshmallow da ekliyoruz. Tadına bakalım. Vay canına, inanılmaz derecede lezzetli. Justin'e gösterelim.
Helikopter geliyor. Merkez, sizi duyamıyorum.
Justin, vay be, yeni bir oyuncağın var mı? Havalı. Baksana.
Tadına bakmalıyım. Vay be, delicesine lezzetli. Çok hoş bir şekilde ısıtıyor.
Çikolatalı bıyığım var. <laughs> Yetişkin bir amcaya benziyorsun. Çocuklar, videoyu sevdiniz mi? O zaman kanala abone olmayı, beğenmek tuşuna basmayı ve arkadaşlarınla paylaşmayı unutmayın. Güle güle.